Stitch çekilişimizi canlı yayında yapmaya karar verdik. Özümü de çağırdık. Hep birlikte canlı yayında kim kazandı bakacağız artık.
Evet. Bekleyeceğiz.
Bilmiyorum. Şu anda hiç izleyenimiz yok ama biz yine de çekelim diyoruz.
Hı hı.
Bu arada kazanamayanlar lütfen üzülmesin. Bunlardan yine hediye edeceğim.
Evet, hatta
Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Burada hazır. üç tane Stitch, iki tane, yani bir tane kolalı, bir tane de şu konuşuyor mu?
konuşan büyük.
Yok, konuşmuyor.
Anne bu şeydi ya, konuşuyordu.
Normal. Konuşmuyor anneciğim. Hayır, o konuşandan değil. Konuşandan almadık. Çünkü en çok Stitch istediniz. Biz de en çok Stitch'e yer verdik. üç tane aldık Stitch'ten. Şimdi çekilişi yapacağım. Kazananlara bir bakalım. Hadi beraber başlatalım çekilişimizi. Başlatalım mı Defne?
Başlatalım. Bence başlatalım.
Başlatalım mı? Hadi başlatalım. Şimdi her şeyi direkt net bir şekilde sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Şu videoyu yapmıştım ben. Bunun bağlantısını alıyorum hemen. Çekiliş yerine yapıştırıyorum. Evet, kazanan sayısı beş kişiye hediye ediyoruz arkadaşlar. üç tane Stitch, bir tane kolalı, bir tane de şu değişik <laughs> olandan.
Büyük.
beş kişiye. iki kişiyi de yedek seçiyorum ulaşamazsak diye.
Ulaşım, hepsine ulaşmama şansın da var. İki kişi, beş kişi.
beş tane de yedek seçiyorum o zaman arkadaşlar. Ne? Çekilişi başlatıyorum. Evet, çekilişimiz başladı. Bekliyoruz. Çocuklar da çok heyecanlı.
Ne acaba kimleri seçecek?
Evet, seçti.
Defne oku. Kimler çıktı?
Oku. Kimler çıktı Defne?
Özlem C. Capin.
<laughs> Evet.
Evet, tamam, güzel.
Güle güle kullan. Tuna Arslan. Güle güle kullan.
Tamam.
Muhammed Yalcan. Güle güle kullan.
<laughs> Evet.
Banu Tur. Güle güle kullan. Ayşe O
Özdemir.
Özdemir. Güle güle kullan.
Evet, bunlar ilk talihlilerimiz arkadaşlar.
Oraya bir kaydını alalım da.
Evet, alıyoruz şu an.
Oo, daha var.
Bunlar da yedek kazananlarımız. Ulaşamazsak diye.
Ayşe Özdemir bir tane daha mı var?
Evet, bir tane daha çıktı burada. Ama aynı kişi mi?
Başka.
Bakalım.
Uzantısı farklı herhalde. Evet, farklı.
Evet, farklı. Farklı kişilermiş. Talih, asıl kazananla yedeklerde de Ayşe Özdemir diye biri çıktı.
Ama ikisini
İkisi farklı kişi galiba arkadaşlar. Evet. Bakalım bunlar. Evet. Şu an asıl kazan...
kupa mı vereceğiz onlara?
<laughs> Evet, asıl kazananlarımız bu kişiler. Ee, şimdi sizden istediğim şey şu. Ee, bu kazanan kişiler kendini lütfen canlı yayından e, kendinizi bulun. Size bildirim göndermeyeceğim. Bu videoyu izlemiş olmanız lazım. Ee, beni Instagram hesabımdan ekliyorsunuz. Ee, abone olduğunuzun görüntü fotoğrafını, ekran resmini istiyorum ve adresinizi istiyorum arkadaşlar. Adresinizi. Ee, Instagram hesabım Kanalda var.
Bence Instagram.
E, çünkü başka şekilde e, ulaşamam.
Oğlum çocuk onlar nasıl? Çocuk onlar.
E, başka şekilde ulaşamayız.
Hayır, çocuk onlar ulaşamazsın. Senin Instagram'ına ulaşamazlar. Bir şekilde ailelerinden mail atsınlar, mesaj atsınlar.
Yardım alın ailenizden. Mesaj atın. Hani bir şekilde Instagram üzerinden
Instagram'ına ulaşsınlar senin.
Evet.
ma- mesaj atın beni bulup. E, bunları size göndereceğim için çok heyecanlıyım. İlk defa çekiliş yaptık biz de. Ve bunlar sizin.
Arkadaşlar ama daha çok abone gelirse bunlardan beş tane daha on tane daha alacağız ve o on yüz tane daha alacağız.
Daha çok.
on günde vereceğiz hepsini.
Ah, ah, ah,
<laughs> Yani
Ah, ah.
ah.
verebiliriz ama abonemiz az şu anda.
Şu şeyi bir netleştir.
Bunları hallediyoruz.
Instagram'ına abone ol bilmem çocuklar yapamayabilir.
Instagram'dan beni eklemelerine gerek yok. Ailenizden yardım alın. Deyin ki ben bu çekilişi kazandım anne ya da baba. Benim ismim çıktı. Ee, benim zaten profilde Instagram hesabım var YouTube'da.
Mail, mailin de var senin orada, o mail.
Mail hesabım da var. Mailden ya da Instagram hesabımdan bana ulaşın. Adresinizi istiyorum sadece. O kadar.
Ya da yorumlarda da yazabilirler.
Bakın bir saniye Defneciğim.
Çıkan kişiler. Yorumlara da yazabilirler.
Evet, yorumlara yazın.
Bir şekilde gönderelim.
Gerekirse ben bir şekilde göndereceğim.
Zorlaştırma.
Aynen.
Ya yoruma aynı isimlerle yazsınlar.
Bunlar kazananlarımız.
Aynı çıkan isimlerle yazsınlar.
Lütfen kendinizi.
Anne kupa nerede? Kupa mı vereceğiz?
Ya da buradan bu, bu mail adreslerinden mail gelsin sana.
Evet.
Adres.
Anladınız siz arkadaşlar. Yani gelmezse yedeklere gideceğim. Yedek kazananlara.
Tamam.
Asıl kazananlarımız bunlar. Bu kişiler.
Bu mail adresindeki kişiler
İsimleri tek tek söylüyorum tekrar. Özlem Çapın, Tuana Arslan, Muhammed Yalçın galiba, Banu Türk, Ayşe Özdemir. Bulun beni kızlar.
Anne şu em, güzel bir Hello Kitty.
Erkekler hepiniz. Evet, Hello Kitty koymuş profiline.
bu mail adreslerinden sana mail gelsin ya da bu mail adreslerinden bu kullanıcılar yorumlara yazsınlar.
Evet.
O videonun altına gene adreslerini. İkisinden birini yapsınlar.
Mutlaka yapın.
Bu beş kişi.
Adresinizi bekliyorum. Bana ulaşın.
Yedekler de yazabilir.
Instagram hesabım Fatma Kaya Oz. iki Z ile sonu. Bu kadar basit. Sizi seviyorum. Güle güle kullanın.
Instagram
Şimdiden çok heyecanlıyım bunları size yollamak için. Bay bay. Hadi gelin kızlar, bay bay yapalım.
Bye bye.
mail de
Bye bye.
Bay
atabilirler.
Kanalımıza abone olup like atın, daha fazla dağıtalım.
bay. Daha fazla hediye vereceğiz arkadaşlar. Çıkmayanlar üzülmesin.
Evet, lavabo, lavabo olmasa da başka bir şeyler veririz.
Mutlaka bir şey veririz diyor. Herhalde kendi oyuncaklarından verecek. Görüşürüz.
Evet, bazı kişilere veririm çok fazla abone olanlara.
Sizi seviyoruz.
Çünkü ben diyor.
Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye. Anne bu fazla bir şey. Ama özüm gerçekten
Bitiremedim.
ama özüm gerçekten şu Hello Kitty çok güzel değil mi? Anne bunu örmüş biri. Ben babaanneme söyleyeceğim, kolu iyileşince bana örsün.